Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoşgeldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel dostlarım, bugün beş Şubat. Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim sizleri ve sevdiklerinizi tez vakitte selamete çıkartsın. Sizlere, sevdiklerinize keyifli, sağlıklı, huzurlu, bereketli hafta diliyorum. Ve biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, fallarımız kolektife hitaben bakıldığı için de bu video sizin karşınıza geldiyse de siz size uyanları baz alın. Enerji mesaj uymuyorsa rica ediyorum iptal edin sevgili dostlarım. Yarın kandil ve şimdiden kandilinizi kutluyorum. Dua eder duanızı da beklerim. Yüce Rabbim kandilin hürmetine, üç ayların hürmetine selameti ve burada hürriyetimizi nasip etsin diyorum. Ve biliyorsunuz uzun zamandır başlatmış olduğumuz on bir İhlas, on bir Ayetel Kürsü ve biliyorsunuz ki bir de Fetih Suresi ismi Azam siz değerli dostlarımın gıyabında okuyup sizlere hediye ettim. Dilerim şifa olur, dilerim ışık olur, dilerim mucize olur sevgili dostlarım. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Siz size uyan mesajları baz alın. Enerji mesaj size uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Tabii ki alma verme dengesine sizleri davet ediyorum. Videoları izledikten sonra bir de kanala abone olarak beğen tuşuna basarak enerjiyi çoğaltmış olursunuz. Süper teşekkür et tuşundan yapacağınız bağışlar tamamen ihtiyaç bölgesi içindir. Bunu da bilginize sunmak istiyorum. Veren el alan elden her daim üstündür. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka dua ile beraber kaderi değiştirir sevgili dostlar. altı Şubat'ı unutmuyoruz. Lütfen ölmüşlerimizin de ruhlarına bir Fatiha okuyup atalarımızın da ruhlarına hediye ederseniz de çok sevinirim. Yarın belki bir video atmayabilirim. Çünkü hem kandil hem de altı Şubat olduğu için bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bakalım kimlerle enerjim şöyle tutacak. Telveleri gösteriyorum. Duru görü hisleriyle konuşan bir yorumcuyum ve kişiye özel şu an için randevu veremiyorum. Bunu da bilginize arz ediyorum. Evet, şu an baktığım zaman telvelere odaklandığımda bakın e, şu an arkanıza yaslanmış, eliniz çenenizde, bir konu üzerine tedirgin ve düşüncelisiniz. Hatta soru işareti yansımış. Çok tedirgin ve bu konu üzerinde endişelisiniz. Aslında bu ilişkiyle ilgili düşünceler, ani gerilimler ve burada e, sıkıntılara düşmüş olduğunuzu gösteriyor bir ilişki içerisindeyseniz. Bu kişiyle ilgili enerjileriniz çok çatışmış olduğunu ve e, burada gerçekten bu çatışmaların içerisinde tartışmaların çoğaldığını ve anlaşılır bir haldeyken anlaşılmaz bir duruma düşmüş olduğunuzu, haklıyken haksız bir duruma düşürülmüş olduğunuzu da bana ayrıca hissettirdi. Ve bütün gücünüzle direndiğinizi ve direnmekle ilgili artık çaba göstermekle de ilgili böyle karamsarsınız. Umudunuzun, enerjinizin şu dakika bana düşük olduğunu gösteriyor. Çabalıyorum, emek veriyorum.
Alttan alıyorum, sabır ediyorum, tevekkül ediyorum. Peki bu ilişki ya da bu kişi e, bu durumu nereye getirecek, nereye bağlayacak diye düşünüyorsunuz. Ama burada sabır ediyorsunuz, alttan alıyorsunuz ama kırılan ve şu an e, kırıldığınız halde yaralarınızı kendi başınıza sardığınızı da bana hissettiriyor. Çünkü burada kırık bir kalp yansıdı ve şunu çok net hissediyorum ki bakın kendinize çok fazlasıyla yüklenmiş olduğunuzu ve kendinizi zorladığınızı bana gösteriyor. Karşı taraf sizi kırdığı halde, sıkıntıya soktuğu halde telafi etmemiş olduğunu da gösteriyor. Bu aile hayatınızı da etkileyebilir. Ama çok fazla yükünüz var, çok fazlasıyla sıkıntınız var. Böyle bölünmüş olduğunuzu da hissediyorum. Çünkü gerçekten zor durumdasınız. Hem maddi hem manevi hem de gönül hanenizle ilgili araftasınız. Zihniniz şu an çok yoğun bir şekilde. Nedendir, niçindir? Büyük bir haksızlık var burada. Ne yaparsanız yapın bu kişiyi gerçekten size karşı burada çok agresif ama e, neden bu kadar agresif derseniz de bakın çok göz önünde olmuşsunuz, çok konuşulan bir aileymişsiniz ya da çiftmişsiniz, çok nazara gelmiş ve bu nazar sizi burada sıkıntıya sokmuş. Biliyorsunuz nazar deveyi kazana insanı mezara götürür arkadaşlar. Nazar çok keskindir ve siz nazara geldiğiniz için bu sıkıntı içerisindesiniz. E, şunu da belirtmek istiyorum ki evet, çok direniyorsunuz. Yani yıpranan ve e, şu an alttan alan sizsiniz ve şu an bir şeyler sizde azalmaya da başlamış olabilir. Belki de mesafeli duruşunuzun arkasından e, karşı tarafın yaklaşmasını ve telafi etmesini de bekliyorsunuz ama bir duvar var aranızda. Size karşı böyle itici ve farklı bir surette görüyor bu kişi ya da siz onu görüyorsunuz çok donuk bir enerjide. Bu ilişki gerçekten şu an e, çok sert bir hissettirdi bana. Sert bakışlar, sert duruşlar, sert konuşmalar geçmiş. Belki de boşanma aşamasındasınız ama bu kişi gerçekten sorumlu. Bu kişi şu an travmalı diyor. Onun enerjisi de travmaları da size iyi gelmiyor. Ama şunu belirtmek istiyorum ki bakın e, bu kişinin egosunu okşadığınızda, bu kişiyi sürekli alttan aldığınızda sizden iyisi olmamış ama siz de artık karşı tarafa bir yeter demişsiniz. Yani bir isyan bayraklarını kaldırmışsınız. Şurada bir namaza durur vaziyettesiniz ama bir şükür namazınız var ve arkasında da belirtmek istiyorum ki bu şükür namazının arkasında da çok sevineceğiniz bir telefon haberiniz var. Özellikle burada tabii ki rakamlar da yansımış, yirmi iki rakamıyla beraber aldık kabul ettik diyelim. Çünkü yirmi ikisinde dönüm noktası ve yirmi ikisinde hayatında değişimler başlayacak diyor. yirmi ikisinden sonra kararların, adımların ve burada evet karşı tarafında başlatacağı bir eylem de olacak diyor ve sonrası bir şükür namazınız diyor burada. Evet, e, şimdi şunu belirtmek istiyorum ki Bakın, bu kişinin aslında çok net söyleyebilirim ki size karşı bir özlem enerjisi var ama sizi itici ve farklı bir surette görüyor. Belki siz de onu o şekilde görüyor olabilirsiniz. Uzaktayken özlüyorsunuz, yan yana geldiğinizde tartışmalar, kavgalar, yalanlar, entrikalar ve burada çok ciddi bir sorun var ve ben bunu hissediyorum. Ve şimdi parça parça burada evet bölünmüşsünüz, parça parça bölünmüşsünüz ama birleşme de görüyorum. Bu gölgeler, üçüncü şahıslar çok fazla etrafınızda mevcut, laflarıyla, sözleriyle, belki de aile baskısı bilemiyorum ama bu kişi sizi gerçekten çok özlüyor. Sizin burada enerjiniz ona çok iyi gelmiş, sizden çok beslenmiş, siz onun bereketi, siz onun şansı, siz aslında onu iyi bir noktaya getiren, savunan, kollayan, koruyan siz olmuşsunuz bu kişiyi. Ama bir nankörlük var aslında, bunu da belirteyim size. Evet, e, bakın şurada belirtmek istiyorum ki üzerinizde bir sorumluluk var. Aslında bir alanla ilgili, bir yerle ilgili bir meşguliyetiniz var. Bir görüşme yapmak, iletişimde olmak ve orayı aydınlatmak istiyorsunuz. Ama bir türlü oradan haber gelmiyor ve sıkışıp kalmışsınız. Ve bu yerle ilgili artık öteleme yaşanmış. Yani burada size haber gel- gelmediği için de sıkışıp kalmışsınız. Ya bir işle ilgili ya bir mevki, bir konumla ilgili bilemiyorum. Ama burada gösterdiğiniz bir çaba var. Burada bir emek var ve bu emek, bu çaba çok yakın bir zaman enerjisi içerisinde değişeceğini hissediyorum. Bunu da size belirtmek istiyorum. Burada şunu belirtmek isterim ki bakın bir kişi muhakeme yapıyor, sürekli düşünüyor. Aslında rahat bir enerji de değil. Ee, burada gelir ve giderlerle ilgili şapkasını önüne koymuş. Hane içerisinde bakın üç kişi oturmuş bir şeyler düşünüyor, bir şeyler konuşuyor ve sürekli zihni aktif ama düşünürken, konuşurken korkulu ve endişeli olduğu da bana yansıyor. Bir para beklentisi var olduğunu gösteriyor. Aslında muhakeme yapılıyor, konuşmalar yapılıyor ama bu para beklentisi bir türlü karşılanmadığını gösteriyor. Ama burada bir evet bir alacak mevzusu var. Bakın bir alacak mevzusu var. Bu uzun vadedir beklediğiniz bir para ama bunun bağlantısını bulacaksınız ve bu paraya ulaşacaksınız diyor. Evet, bir hukuki işiniz var. Bakın bu hukuki işiniz, bu işlerinizin sonuçlanmasını bekliyorsanız bir belgeyle bir sonuca ulaşacaksınız. Sadece bir mahkeme yansımış buraya. Burada bir on bir rakamı var. on birine bir bakalım. Artık bir belgeyle bir e, hukuki bir işiniz var ise bunun sonucu diyor. Evet, maddi telaşlar var, sıkıntılar var. Değişim odaklısınız. Aslında değişime ve dönüşüme hazırsınız ama hayat enerjisinde sıkıntı olduğunu bana gösteriyor. Gerçekten çok ağır bir nazarın etkisi var. Bakın bir yanınız aydınlık, bir yanınız karanlık diyor. Ama bir yerden de başlamanız gerekiyor. Bunu belirtmek istiyorum ki evlilik hanenizin içerisinde kötü giden, sıkışık olduğunuz burada bazı durumlara şifalanmalar gelecek. Bir de ters düşmüş olduğunuzu gösteriyor. Biriyle ters düşmüşsünüz. Bir şeyler var. Bakın sürekli çekiştiriliyorsunuz. Bir şeyler var burada adlandıramadığınız, adını koyamadığınız, nedendir, niçindir dediğiniz bu durumlar ortaya çıkacak ve şunu da belirtmek istiyorum ki sanki birkaç vakittir kendinizi güvende hissetmiyorsunuz. Bazı şeyler size iyi gelmiyor. Yani tadınız, tuzunuz yok, enerjiniz çok düşük, uykularınızı ve midenizi ve safra bölgenizi de çok etkiliyor bu stres. Bunu da belirtmek istiyorum size. Evet, arzuladığınız, bakın beklentiniz her neyse yerine gelecek olduğunu, istekleriniz var, hayalleriniz var. Uzun zamandır plan yaptığınız iki tane kapınız yansımış. İki kapı sizin için hayırlı olacak diyor. Seçim yapmanız da gerekecek diyor ve bu iki kapıdan da şansı ve bereketi göreceksiniz. Aslında burada bir yolculuk da gözüküyor. Bakın bu yolculuk on beş rakamıyla beraber önüme düştü telvelerde. on beş gün içerisinde ya da saat on beş gibi bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuk sizi çok iyi hissettirecek ve özellikle bu iki kapıyla ilgili bakın şunu da belirtmek istiyorum ki e, tamamen siz zorlayacaksınız, siz çok zorlayacaksınız, çok üzerinde duracaksınız ve burada başarıya doğru da ilerleyeceksiniz bu iki kapıyla ilgili. Ben bu iki kapıyı da çok bereketli görüyorum ve bazı şeylere bu dönem şahit olacaksınız. Bazı gerçekler ortaya çıkacak, bazı şeyler duyacaksınız. Özellikle rekabetçileriniz, rakipçileriniz çok. Bunlara bir dikkat edin. Bunlarla ilgili bir şeyler duyacak ve bunlar ortaya çıkacak diyor. Niyet ettiğiniz her ne ile ilgiliyse, neye niyet aldıysanız niyetinizin önünde bir rakamı çıkmış. Bakın inşallah sizin için hayır getirsin, bir rakamı vesile olsun. Bir gün, bir hafta, ay, ayın biri, on biri, yirmi biri de olabilir. Rakamlar biyolojik olarak şifredir. Bunu da belirtmek istiyorum çünkü şanslı bir sürece gireceksiniz. Ve evet, niyetinizle ilgili bir ferahlanma yaşayacak ve aydınlanma ve selamet gelecek diyor. Hanenizde burada bir şifalanma enerjisi var olduğunu ve hane içerisinde sıkıntıların dağılacağını da gösterir bize birli vakit. Evet, e, burada bakın uzaktan birini gözlüyorsunuz. Aslında bu gözlediğiniz kişi gergin bir kişi. Bu kişide bir G harfi, E harfi, B ve D harfler çok mevcut. Bir de C harfi de mevcut olduğunu, ateş ve hava grubundan da olabilir. Birini uzaktan gözlüyor, bekliyorsunuz. Ama bu kişi size bir sürpriz yapacak. Hatta şunu da belirtmek istiyorum ki bakın dağlık bir yoldan geliyor. Size bir sürpriz yapacak diyor. Evet. Bir konu var, bakın sürekli sizin canınızı sıktığını gösteriyor. Bu eşinizle ilgili olabilir, çocuklarınızla ilgili olabilir, aileniz, akrabalarınızla da ilgili olabilir.
Ee, burada bir bakın can sıkıntısı var. Adlandıramadığınız, adını koyamadığınız bir şey var. Üzerinizde ciddi olarak e, sizi yorduğunu gösteriyor bana. Ben burada hissediyorum ki siz doğru hamleler yapıyorsunuz. Doğru hamlelerde hep yanlış anlaşılıyorsunuz. Bir engel gözüküyor. Bakın bu eşinizde ya da çocuklarınızı da etkilediğini gösteriyor bana. Nasibini, kısmetini, şansını da etkiliyor. Ben hissediyorum bakın bir kuyu yansımış. Yani bu kuyunun yansıması demek negatif bir enerji, bir işlem yapılmış ki evlilik aşamasında olan bir kişinin şu an nasip ve kısmet yolu kapalı olduğunu, kimle görüşürse, kimle iletişimde olursa terse döndüğünü ve sıkıntıya düştüğünü gösteriyor. Çünkü burada bir yüzük terse dönmüş, sıkıntıya düşmüş diyor ve şu an melankolik ve bir bulanım enerjisi de bana verdi. Çünkü yapılan bir kötü işlem var. Ş harfinde Z ve burada M harfinde bir kişi tarafından yapılmış, kısa saçlarda, kumral tenlerde bir kişi, oval suratlı bir kişi, toplu bir kişi size negatif bir enerji yapmış olduğunu gösteriyor. Evet, neden işlerim rast gitmiyor e, diye üzülüyorsanız bakın burada kendi işinizi de yapıyorsanız, ortaklı bir işle de meşgulseniz e, uzun zamandır çaba ve emek gösteriyorsunuz ama bir bereketsizlik var. Kazancınızda sıkıntı olduğunu da gösteriyor. Bu da negatif enerjinin etkisi diyor. Üç tane haberiniz var. Biri erkekten, diğeri de iki, ta-, iki tane bayandan diyor. Bu haber sizi çok memnun edecek. E, bayan zayıf, uzun boylu, erkekte hafif toplu, kır saçlarda ve e, biraz böyle göbekli bir kişi. Burada size çok güzel bir haber geliyor ve şunu da belirtmek istiyorum ki iki kişi hanenize geliyor. İki kişi hanenize geliyor. Bu gelen kişiler de nasibiyle, kısmetiyle geliyor. Aslında habersiz gelecek, yatılı olarak gelecek. Biraz düzeniniz bozulacak ama size de çok iyi gelecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Yatılı uzaktan misafirleriniz var. Çok da keyifli olacaksınız. Biraz düzen bozukluğu olsa da bu size çok iyi gelecek diyor. Evet, burada çiçekler yansımış. Bakın çiçeğin yansıması demek. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki papatyalar yansımış. Papatya evlilik demektir, nasip demektir, kısmet demektir. Evlilik yolundaysanız evliliğiniz mübarek olsun. İnşallah dilerim tez vakitte olsun. Çünkü burada bir teklif alacaksınız ya da teklif aldığınız bir evlilik hazırlığı içerisinde de olabilirsiniz. Çünkü papatyanın yansıması demek mutluluk, sağlık, huzur demektir. Sevgili güzel dostlarım, benim hislerim sizler adına bu yönde mesajlar verdi. Siz size uyan mesajları alın. Enerji mesaj size uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Bir de çok hızlı konuşuyorsun diyenler lütfen YouTube'da videoları yavaş dinleme kısmı var. Oradan ayarlarsanız o şekilde de dinleyebilirsiniz. Çünkü ben hisleriyle konuştuğu için bazen böyle kendimi durduramıyorum ki çocukluğumdan beri de çok hızlı konuşur.
Çok hızlı böyle ilerlerim ki bu benim yapım, fıtratımdır. Sizler de beni böyle kabul ediyorsanız ne ala ne mutlu bana diyerekten o güzel kalbinizden öpüyorum. Şimdiden sizlere keyifli, huzurlu, sağlıklı haftalar diliyor ve kandilinizi kutluyorum. İyi ki varsınız gıyabınızda. Duacıyım sevgili dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Ayağınız taşlara değmesin. İyi insanlar çıksın değil mi yollarımıza? Egolu, kibirli, böyle yüksekten bakan narsist ve burada enerjisi düşük insanlar bizden ve sevdiklerimizden uzak olsun diyerekten her şey gönlünüzce olsun. Hayat yolunuz başarılarla dolsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.